Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video kanalımızda Okumayanı Dövüyorlar serisinden yine bir kitabı sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Bu seferki kitabımız Ursula K. Le Guin'in Mülkiyetsizler adlı bilim kurgu romanı. Aslında bu roman bilim kurgu mu, yoksa bir distopya mı, yoksa bir ütopya mı? Bu konu biraz bence tartışılır. Ama sonuçta edebiyat çevreleri tarafından en sonunda bilim kurgu olarak kabul edilmiş. Onlar da zaten bir süre e, ütopya, distopya arasında gelmiş gitmişler. Sonunda bilim kurgu olarak kabul etmişler. Buna rağmen aslında baktığınızda bilim kurgu alanında verilen iki önemli ödülü almış bir romandan bahsediyoruz. Nebula ve Hugo ödülü almış bir romandan bahsediyoruz. Roman genel hatları itibariyle politik felsefe üzerine kurulmuş bir bilim kurgu. Şöyle ki Ursula Le Guin bu romanında liberal kapitalizmi, devlet kapitalizmini ve anarşizan sosyalizmi birbiriyle kıyaslayıp yarıştırıyor diyebiliriz. İkili bir gezegen sistemi kuruyor romanında. Bu gezegenlerde, gezegenlerden birinde tıpkı geçmişte Soğuk Savaş sürecinde Amerika ve Sovyetler arasında bölünmüş bir dünyanın olduğu gibi iki tane güç var. Bunlar baskıcı devletçi güçler. Birisi liberal kapitalizme dayanan devletçi bir güç. Diğeri de devlet kapitalizmine ne dayanan bir diğer güç. İkili bir devlet düzeni var. Bir de bu dünyada bir zamanlar yaklaşık yüz altmış yıl önce isyan edip, devletçiliğe isyan edip anarşist felsefeyi benimsemiş kişilerin göç ettirildiği bir başka gezegen var. Anarres. Zaten Anarres kelimesi anarşiyi de çağrıştırıyor. Bu Anarres'tekilerin felsefesinin adı da Odocu. Sosyalist anarşizan görüşü bu şekilde adlandırıyor romanında. Tabii Anarres'tekiler daha kıt imkanlarla yaşıyorlar. Yani Anarres, Urras gezegeni gibi. Diğer devletçi e, düzenlerin yaşadığı gezegenin adı Urras. Urras ismi de tabii ki tesadüf değil. Amerika'nın e, uluslararası kısaltması olan U S yani U S ve o zamanlar Sovyetler Birliği'nin uluslararası kısaltması olan U S S R yani U S S R'nin harflerinin birleştirilmesiyle oluşturulmuş bir isim Urras diye bir gezegen ismi. Sonuçta Urras'ta dediğimiz gibi kapitalizm yaşanıyor. Anarres'te de sosyalist anarşizan bir durum var.
Anarres, Urras gibi verimli, iklimi müsait bir gezegen değil. Kurak, çöllük, soğuk, birçok çevresel koşulları aslında yaşamaya elverişli olmayan bir gezegen Anarres. Ama oraya giden odocular hem sosyalizan hem de anarşist oldukları için ve anarşizmin temelinde mülkiyete karşı çıkma olduğu için aslında bakacak olursanız anarşizm bir tür paylaşma, kullanılacak şeyi herkesin ortak kullanması fikrine dayanıyor. Yani bir mülkiyetsizlik durumu var. Zaten romana ismi, romanın ismi de buradan geliyor. Mülkiyetsizler. Yani anarşistler. Anarşist de dediğimiz gibi her şey herkesin kullanımına e, serbest. Devlet yok, polis yok, ordu yok, mecburi görev yok. Siz görev talep ediyorsunuz. O şekilde sizi bir göreve yerleştiriyorlar. Hiçbir görev ila nihayet birinin sırtından verilmiyor. Sürekli bir dönüşüm var. Herkes her işi yapabilecek şekilde zaten çekirdekten yetiştiriliyor. Eğer e, sanata veya akademik konulara merakınız varsa bu konularda eğitim almanızın önünde hiçbir engel yok. E, her alan sendikalar tarafından denetlenip yürütülüyor. Bu sendikalara üye olmak, oradaki tartışmalara katılmak, onların görüş alacağı kararlarda görüş beyan etmek ve etkili olmak herkese açık. Dolayısıyla tam bir demokratik de bir sistem aslında. Şöyle ki mesela siz de görüşünüzü söylüyorsunuz, diğerlerini ikna ederseniz sonuçta bağlı olduğunuz sendika o yönde karar alıp o yönde işliyor yani. Suç unsuru yok. Neden? Zaten suçu ortaya çıkaran mülkiyettir. Mülkiyet hırsızlıktır demiş Proudhon. Ee, hakikaten de doğru. Eğer her şey herkesin e, kullanabileceği şekilde açıksa, yani bir şey paylaşmak için varsa ve kullanmak için varsa, o zaman insanlar arasında kavgayı otomatikman çözmüş oluyorsunuz. Statü yok. Profesör, doktor, ne bileyim bey, paşa, ağa, komutan, müdür, işte amir, memur, devlet başkanı, böyle bir şeyler yok. Herkes eşit. Herkes her göreve talip olabilir. Böyle bir sistem. Tabii mesela talip olduğunuz diye durduk yere mesela hiçbir bilginizin olmadığı bir alanda sizi e, mesela onun denetiminin başına koyacak değiller. Sonuçta bir baş olgusu yok. Anarşizm zaten buna karşı. Yani bir baş olma. Anarke, başsızlar. Mesela diyelim ki siz bir alanda bir faaliyet göstermek istiyorsanız o alandaki ilgili topluluğa katılıyorsunuz, sendikaya katılıyorsunuz. Herkesle eşit üyesiniz. Siz de faaliyetinizi yürütün yani. Buna kimsenin bir şey dediği yok.
Ama o sendika bir konuda o gezegende hayatta kalmak zor bir iş. O gezegende kaynakların yönetilmesi zor bir iş. Dolayısıyla insanlar ortak karar almak zorunda. O ortak karara siz de uymak zorunda kalıyorsunuz. Peki o ortak karar alınırken sizin katılım hakkınız var. Siz de fikrinizi beyan ediyorsunuz. Siz de arkadaşlarınızı ikna etmeye çalışıyorsunuz. Sonuçta kamuoyu gelişiyor ve bir karar alınıyor ve artık o karar uygulanıyor. Böyle bir sistem aslında mükemmel baktığınız zaman. Dolayısıyla romanın ütopik olması lazım. Ama distopik yönü de var. Neden? Bir kere distopik yönünü Urras dediğimiz kapitalist sistemlerin yaşadığı, devletçi sistemlerin yaşadığı gezegende görüyoruz. En açık şekilde diyelim. Orada paranın hükümranlığının olduğu liberal kapitalist ülkenin ülkeyi de görüyorsunuz romanda. Orada nasıl yoksulların zenginler tarafından nasıl kullanıldığını, yoksulların nasıl aslında seçme şansının olmadığını, bir tür kölelik, ücretli kölelik sisteminin yürüdüğünü görüyorsunuz. Belki devlet kapitalizminin olduğu, yani Sovyetlerin olduğu yeri e, kitap biraz üstü örtülü geçiyor ama oradakilerin de kapitalistlerden bir farkı yok. Orada da devlet kapitalizmi var. Yani sonuçta orada da işveren haline gelen devlet var. Devlet her şeyi denetliyor, düzenliyor. Devlet içinde bürokratik bir oligarşi oluşmuştur. Bir parti var, bir parti politbürosu var. Bunlar kitapta yansıtılıyor. Yani sonuçta orada da bir baskı unsuru var. Ama e, anarşizm bir toplumda olması gerektiği gibi Anarres gezegeninde odocular arasında böyle ne oligarşik bir yapı var, yani bürokratik oligarşiden kaynaklanan bir yapı var, ne de işte kapitalist sistemlerde gördüğümüz sermaye sınıfının baskısından oluşan bir oligarşik yapı. Böyle bir çerçeve, böyle bir resim sunuyor bize Mülkiyetsizler romanı. Fakat hepsini de teker teker eleştiriyor aslında roman. Şöyle ki, odoculuğun olduğu Anarres gezegeninde de şöyle bir şey gelişiyor zamanla. yüz altmış yıl boyunca onlar orada her türlü zorluğa göğüs gererek, birlikte çalışarak, didinerek, aç kalarak, gerektiğinde ekmeğini paylaşarak, gerektiğinde ölerek mücadele ediyorlar. O kıt koşullar arasında üretim yapmayı, hayatta kalmayı, işte kentler kurmayı, yollar yapmayı, okullar, hastaneler, binalar vesaireler yapmayı başarıyorlar ve toplum yirmi, yirmi milyon nüfusa kadar yaklaşıyor. Ama sonuçta şöyle bir şey var. Mesela anarşizmin özünde olan şu duygu yavaş yavaş orada da kamuoyuyla çatışan bir fikrin baskılanması. Anarşizme ters bir olay aslında, değil mi? Yani anarşizm diyor ki birey hiçbir şekilde baskı altına alınmamalı.
Ama odocu toplumda da zaman içerisinde gelenekler öyle o yerleşiyor ki, düşünme kalıpları öyle yerleşiyor, yerleşiyor ki siz onlarla çatışma halinde bir fikire sahipseniz o zaman e, toplum sizi üzerinizde bir baskı kurmaya başlıyor. Sizi dışlıyor. İşte bunu da sergilemiş. Otoritenin, otoriteryanizmin, baskıcılığın hem sermaye, paraya sahip olanlar tarafından uygulanışını hem yönetsel erk gücüne sahip olanlar tarafından uygulanışını hem de zamanla kamuoyunun birey üstünde gelenekler, düşünce gelenekleri sayesinde bir baskı oluşturması olgusunu kitabında işlemiş. Dolayısıyla da distopik bir yönü var. Bu açılardan oldukça başarılı, oldukça güzel. Bence de politik felsefe alanında bir kitap aslında bu. Ee, ve insan psikolojisine de ilgili bu yönü güzel yakalamış. Tamam, herkes özgür. Herkes istediğini yapmakta özgür. Yani yasalar yok, devlet yok. Ondan sonra ordu, polis, şu bu yok. Size karışan, görüşen birileri var ama. Bu kim? Toplumun kendisi. Toplumla uyumsuzluk gösterdiğiniz zaman onların düşünce duvarları, zamanla oluşan düşünce duvarlarına ters şeyler yaptığınız zaman size sizi dışlıyorlar. Çünkü herkesin bir duvarı var. Kitap bunu söylemek istiyor aslında. O anarşizan, sosyalist odocuların da aslında zamanla belli duvarları oluşmuş ve o duvarların arkasına kendilerini hapsetmişler. Dönüp kendi yaptıklarını eleştirme, kendi sistemlerinde yanlış gideni görme, kendi öz felsefelerinden kopuş yaşadıkları noktaları yakalama dürtüleri zaman içerisinde zayıflamış. Çünkü yüz altmış yıl boyunca belli bir sistemin içinde yaşamışlar ve artık o bir gelenek haline yer almış. Düşünsel gelenekler oluşmuş yani. Onunla da muhalif olan bir roman kahramanımız var. Yani o sorunu yaşayan bir roman kahramanımız var. Ee, onun şahsında da biz romandan bunu alıyoruz. Sürekli aslında tetikte olmamız lazım. Eğer baskı konusuna duyarlıysak ve buna karşıysak sadece devletin veya üretim araçlarına sahip sermaye sınıfının baskılarına karşı değil, aynı zamanda kamuoyunun, bireyin düşünceleri üzerinde oluşturacağı bir tür mahalle baskısı, bir tür kamuoyu baskısı, buna da duyarlı olmamız lazım. Bu da olabilir şeklinde bir mesajı var bana kalırsa. Kitabın ana mesajı bu. Her türlü baskıya karşı, bireyin üstündeki her türlü baskıya karşı uyanık olmak lazım. Bu baskı bazen kendi toplumumuzun, hatta aynı fikirde olduğumuz kişilerin oluşturduğu kamuoyundan da gelebilir demek istiyor. En önemli bence vurgulanması gereken mesajı bu kitabın. Kitap bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yazılmış. Dediğim gibi Hugo ve Nebula ödüllerini almış. Yani hem aslında sağdan hem de soldan bilim kurgu alanında ödüle layık görülmüş. Ve de dediğim gibi okumayanı dövüyorlar. Bu kitap Türkiye'de çok popüler. Bunu bir zamanlar özellikle çok popülerdi. Şu son dönemde bilmiyorum artık pek. Daha popüler kitaplar da olabilir bilim kurgu alanında ama halen bence güncelliği olan bir konudan bahsediyor. Politik felsefeye meraklı kişilerin okuyabileceği bir kitap. Bir de kitabın adıyla ilgili bir durum var. Mülkiyetsizler. Ursula K. Le Guin, bu arada K demek Kroeber, yani babasının babasının soyadı. Le Guin, kocasının soyadı Ursula Hanım'ın. Ursula Le Guin Mülkiyetsizler kitabını Dostoyevski'nin Ecinnilerine bir gönderme olarak seçtiğini söylüyorlar. Aslında bakacak olursanız Dostoyevski'nin Ecinniler adlı romanında hakikaten orada anarşistler var ve bu anarşistler orada biraz negatif çizilmiş durumda. Negatif bir portreleri çizilmiş durumda. Yani yıkıcı, suça meyyal ve toplumu yıkıcı bir yönde çizilmiş durumdalar. İki tane anarşizme yakın karakter var orada. Stavrogin var. O aristokratik bir aileden geliyor ve onun toplumu yıkmak gibi bir niyeti yok. O daha çok bireysel olarak adeta kendini yıkıma doğru götürüyor. Bir de Piotr Verhon, Verhonski, Verhoyanski diye bir biri var. O daha bir devrimci topluluk oluşturup sistemin tekerine çomak sokmakla uğraşıyor. Piotr karakterini Dostoyevski'nin gerçek bir Rus anarşist olan Naçeyev'den esinlenerek yarattığı biliniyor. Dostoyevski tabi çarist bir insan, yani muhafazakar bir insan aslında bu kitabı yazdığı dönemde. Ve de Naçeyev'e ters tabi. Naçeyev'i eleştiriyor aslında bir nevi o kitabı üzerinden. Böyle bakmak lazım. Ve Ecinniler kitabının İngilizcesi The Possessed, yani bir cin veya bir ruh tarafından ele geçirilmişler. Anarşistleri böyle resmediyor. Yani onlar cinli bunlar, cinli demek istiyor. Yani bir tür kötü bir ruhun ele geçirdiği ve kullandığı, yani kötü. Ursula Le Guin de Mülkiyetsizler, aslında İngilizce adı The Unpossessed, yani ele geçirilmemişler.
Anladınız mı ne demek istediğimi? Hani bir cin bir kötü ruh tarafından ele geçirilmemişler. Ee, koyarak bunu da Türkçe'ye tabii mülkiyetsizler olarak çevirmişler. <laughs> Yani bazen çeviri çok önemli. Ama unpossessed'ı nasıl Türkçe'ye çevireceksin? O da var. Ona da bir şey demiyorum. Sonuçta bunu mülkiyetsiz olarak çevirmişler. Hakikaten çünkü odocular mülkiyetsiz bir toplum kurmuşlar Anarres gezegeninde. Ama Ursula Le Guin'in kastettiği orada bir gönderme ecinlilere. The Possessed'e The Unpossessed, e, tam tersi. Ecinli, cinlenmemişler şeklinde bir başlık koyarak orada bir gönderme yapıyor. Yani anarşistleri bir nevi Dostoyevski'nin öyle göstermesine bir itirazı var romanın. Hakikaten de yani Dostoyevski orada tipik muhafazakar bir e, tavırla yanlı davrandı. Ama ben Ecinlileri okudum. Mükemmel bir kitap ve okunası bir kitap. Harika bir e, bence Dostoyevski'nin iki numaralı en güzel kitabı denilebilir. Eğer şey olarak ama öyküsü, öykü, öyküsellik açısından. Ama daha iyi kitapları var tabii. Öyküselliği az ama içeriği kuvvetli başka kitapları var demek istedim. Böyle. Bu kitap Mülkiyetsizler kitabı. Böyle bir kitap. İsterseniz okuyabilirsiniz. Güzel, bilim kurguya, distopya, ütopya bu konulara meraklıysanız okuyun. Ama ben bilim kurgu daha önce de söylediğim gibi beni biraz sarmadığı için bu aslında gerçek bir dünyada da yazılabilirdi buna benzer bir roman. Yani ne demek istedim? Çünkü ben edebiyatta gerçekçi romanları daha çok seviyorum. İlla böyle bir kurguya gerek yoktu ama bu haliyle de güzel. Tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler.